Bismillahirrahmanirrahim. İnsanın gerek itikadı, gerek ameli, gerek istikameti üzerinde, esasen bütün hayatı üzerinde üç şeyin etkisi vardır. Bir, aile eğitimi, aile terbiyesi, aile ortamından kendisine verilen, öğretilen hayat şekilleri. İkincisi, çevresinin etkisi. Üçüncüsü de bilgisinin, öğreniminin etkisi vardır. Çevre etkisi elbette vardır. Dünyada da, ahirette de, kabirde bile çevrenin etkisi vardır ki Müslümanların mezarlığı ayrı, gayrimüslimlerin mezarlıkları ayrı oluyordu. Bu sahabe-i kiramdan bu yana da böyledir. Araplarda bir söz var diyor. El caru kable dar. Evden önce komşu önemlidir. Komşunun da insan üzerinde etkisi vardır. Komşunun da hakları olduğu gibi komşunun da insan üzerinde etkileri vardır. Çevrenin, arkadaşların, toplumun, sistemin, toplumun kültürünün insanlar üzerinde etkisi vardır. İtikadi olarak dersek elbette ki toplumun itikada taalluk eden bir takım hal ve hareketleri, amelleri vardır. Bunlar alışkanlık haline getirildiği vakit ya da önemsenmeden, hükmü bilinmeden taklit edildiği vakit itikat üzerinde etkisi vardır. Ama itikadı, bunun içerisinde itikadı nasıl muhafaza etmek gerekiyor? İtikadı muhafaza etmenin eğer aileden sağlam bir itikadi eğitim verilmiyorsa kişinin kendisine kalmıştır büyük sorumluluk. Kendisi mümkün mertebe İslam akidesini Kur'an ve sünnetten öğrenmek suretiyle İslam akidesini çok güzel bir şekilde öğrenip onu hayatına geçirmeye çalışmak. Şimdi sadece öğrenmek değil, hayatına öyle bir yaşantısına etki ettirecek ki, hakim kılacak ki cahiliye toplumu, cahiliyenin fertleri, hatta tağuti sistemlerin fertleri bile onun Allah'ın emirlerinin dışına çıkmayacağını, Allah'ın emrettiğini mutlaka yapacağını, Allah'ın yasaklarından mutlaka uzaklaşacağını ve o yasaklara yaklaşmayacağını anlaması gerekir. Bunu yaşantısıyla ispat edecektir.
Hem ailesi, eğer cahili bir toplumun üyesi ise ailesi, hem ailesi, çevresi, akrabası ve içerisinde yaşamış olduğu toplumun hal ve hareketleri cahiliye bir toplumu ise de onların fertleri de anlasınlar ki bu kişi Allah'ın dininden taviz vermez. Allah'ın emirlerini mutlaka yerine getirecek, Allah'ın yasaklarından da mutlaka uzaklaşacaktır. Bu insana günah bir şey yaptıramayız. Bu insanı Allah'a ibadetten, kulluktan alıkoyamayız kanaatine sahip olsunlar. Yani İslam'ı öyle canlı, hani bir alimin dediği gibi İslam'ı ey Müslüman öyle canlı, öyle diri yaşa ki seni öldürmeye gelen sende dirilsin. Yani yaşantısı da güzel bir şekilde bir tebliğ olsun. Bunun için de elbette ilmin önemi vardır. Elbette ki ehl-i sünnet itikadını bilip zararlı fikirlerden, zararlı itikatlardan, yanlış yollardan kendisini sakındırması şarttır. Biz zaten Fatiha'da bunu söylüyoruz. İhdina sıratel mustakim, sıratel lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin diyoruz. Yani Allah'a yalvararak Rabbim bizi hidayet yolunda yürüyenlerden eyle, bizi sapıklığa uğrayanlardan, dalalete düşenlerden ve gazaba uğrayanların yollarından eyleme diye. Demek ki Hazreti Adem'den bu yana kadar hak ile batıl birbirleriyle mücadele etmektedirler. O halde hakkın mensubu olarak hem bunu yaşayacak, inanacak, aynı istikamette de ödün vermeyecektir. Niye? Çünkü hayatın, yaratılışın asıl gayesi Allah Celle Celaluhu'ya kulluk etmektir. Hiçbir zaman bunu unutmayacak ve bu istikametinden de şaşmayacaktır. Eğer böyle olursa çevrenin kendisine etkisi yerine kendisi çevresine etki edecektir. Kendisi karanlıkta kalan o çevresine Kur'an'ın nurundan aldığı meşale ile aydınlık getirecek. Hak ile batılı onlara da öğretecektir. Yaşantısıyla da onlara tebliğ edecek, onları hidayet yoluna davet edecektir. Çünkü bir kişi peygamber olarak Allah tarafından görevlendirilir. O peygamber olarak görevlendirilen zat da bir insandır. Ama bir topluma yön verir, bir toplumu diriltir. Cahiliyeden kurtarır, küfürden kurtarır, hidayete sevk eder. Alimler de el ulema veresetul enbiya hadisi şerifince onlar da aynı şekilde peygamberin izinden yürüyerek bir toplumu hidayete çağırabilirler ve bir toplumun hidayetine vesile olabilirler.
Bunun gibi her Müslüman da aynı zamanda Kur'an'ın bir talebesi olarak, Resulullah'ın ümmetinden olan bir mücahit olarak Kur'an ve sünneti çok iyi bilip etrafına kendisi etki edecektir. Onların zararlı etkilerinden etkilenmeyecektir. Yani amil olacaktır, mamul olmayacaktır. Bu durumda kendini muhafaza eder Allah'ın izniyle.